Meslek lisesi okuduğumuz için o süreçlerde meslek eğitimi alan kardeşlerimiz ne kadar başarılı olursa olsun hiçbir zaman normal lise öğrencileriyle aynı statüde değillerdi. Çünkü orada bir imam hatip vardı, orada bir meslek lisesi okuyan bir kategori vardı. Ama burada zaman ilerledikçe Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu süreç tamamen bitmiş oldu. O kardeşlerimizi üniversiteden içeri girdikleri zaman başörtülü olan kardeşlerimiz varsa başları açılıyordu. Her alanda bu böyleydi. Ve de burada hangi eğitimi görürse görsün bazı kardeşlerimiz başını açmamak için çaba sarf ediyordu. Ama zorla o eğitimin de bir taraftan alması gerekiyordu. Arkadaşlarımız bir şekilde perukla falan, bu duygulandığım anlardan biriydi benim yani. Arkadaşımız orada gözyaşları içerisinde e, başındaki başörtüyü çıkartıp peruğunu takarak üniversiteden içeri girdiğine şahitlik etmiştim. Bu bizleri çok üzmüştü. Ama e, bu devran bir gün dönecek düşüncesiyle her zaman bu günleri bekledik. Allah'a şükürler olsun ki böyle özverili çalışan bir Cumhurbaşkanımız var.